Batuhan Bey merhabalar.
Merhaba Sinan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Sağ olun. Bizler de iyiyiz. Öncelikle bu lezzet durağında bizleri misafir ettiniz ve ağırladınız. Biz ekip olarak sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Ben bu güzel lezzetlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize Batuhan Bey'i tanıtacağım. Batuhan Bey kimdir? Sektörle tanışması.
Ben 1993 doğumluyum. Trabzon doğumluyum.
Evet.
İnşaat mühendisiyim. Mekanımı Nisan ayında açtım. Kahvaltı ve tatlı üzerine bir mekan.
Güzel bir konsept oluşturmuşsunuz.
Evet.
Burada aslında bölgedeki açıklığı da gidermişsiniz bu konsepte.
Ona çalıştık. Evet. Bölgedeki açıklığı gidermeye çalıştık.
Evet.
Umarım başarılı oluruz.
Evet, çok keyifli bir yer kurmuşsunuz bir kere öncelikle. Çok da merkezi bir yer. Yeriniz gerçekten.
Teşekkürler.
Tebrik ediyoruz sizi bu konuda.
Teşekkür ederim.
Evet, lezzetlere geçebiliriz. Daha yeniyiz. 2019'da kuruluşu yaptık.
Evet.
Çiçeği burnundayız daha. Neler yapıyoruz?
Daha yeni.
Kahvaltıdan başlayalım. Buyurun.
Kahvaltımız Karadeniz kahvaltısı genelde. Buradaki yapabileceğimiz her şeyi biz kendimiz yapıyoruz. Dışarıdan da aldıklarımızı taze ve güzel olmasına özen gösteriyoruz.
Evet.
Giresun'dan fındık ezmemiz var. Kendi yöremizin kuyumağı var mesela.
Evet.
Samsun'un çakallı menemeni var. Ve yöremizde kahvaltıda yediğimiz turşu kavurmamız var.
Evet.
Genelde Karadeniz kahvaltısı üzerinden gittik. Şu an ilgi de duyuluyor. Güzel gidiyor diyelim.
Yani A'dan Z'ye birçok lezzet var.
Evet.
Özellikle sizin de yurt dışında yediğiniz ve kendi yerinize getirdiğiniz bir ürün var orada.
Evet.
Biraz onu tanıyalım mı?
Evet, bu
Çok farklı bir ürün.
hellim peynirli sucuk, domates ve biberli bir karışım var. Bunu sıcak servis ediyoruz tavada. Pikola tava dedik adına.
Evet.
Güzel, ona da ilgi var. Böyle devam ediyoruz.
Mutlu oluyorsunuz ama değil mi? İlgilerin olması, kişilerin özellikle Karadeniz mutfağı da çok güzeldir yani.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Bunu da söyleyebiliriz.
Evet.
Kahvaltının dışında ne gibi lezzetler var peki?
Kahvaltının dışında dünya mutfağından tatlılarımız var. Cheesecake'lerimiz var. Özellikle son zamanlarda meşhur San Sebastian Cheesecake bizi Torbalı'da tanıtan bir tat.
Bir anlatabilirsek dinleriz aslında özelliği falan.
San Sebastian Cheesecake yanık cheesecake diye geçiyor. İçi krem peynirli, akışkan bir kıvamı var. Dışı da kekimsi bir kıvamı var.
Yiyen bir daha geliyor. O lezzeti bir daha tatmak için geliyor.
Evet, içecek gruplarımız da var, meşrubatlarımız var, pastalarımız var.
Evet, evet,
Aslında lezzetle alakalı A'dan Z'ye her şey var diyebiliriz.
evet.
Evet, bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatarak bu keyifli röportajı sonlandıralım. Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum sizlere Batuhan Bey. Başarılarınızın da devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun, hoşça kalın.